Lol bebekler ve anaokulu öğretmeni Barbie bebek. Ay, bugün ilk çocukların hafta sonu bitirdiler ve bugün yine bir başlangıça başlayacağız. Neyse çocuklar gelene kadar ben şöyle şurada oturayım. Oh, yastık çok rahatlatıcı. Din don, din don. Ay kapı çalıyor, direkt gideyim. Çık. Aa, hoş geldiniz. Ay benim güzel arkadaşım. Ne haber ya? Ya hoş bulduk, hoş bulduk ya. Ay ay saçlarım şey olmuş. Zaten bugün manikür pediküre gideceğim. Saçımı taramadım. Erkenden geldim. Kızım Allah'ım ya yine parka takılmış. Ben şunu getireyim. Gel kızım şuraya. Öğretmenine neden iyi davranmıyorsun? Geç şuraya. Git oyna şurada. Tamam anne, oynayayım ben. Merhaba öğretmen hanım. Ben şuraya geçeyim. Size öyle konuşayım. Benim kız gitsin. Wow! Ay merhaba öğretmen hanım ya. En iyi arkadaş olmamız ne şey ya. Hemen lise arkadaşımdınız siz benim. Ama siz lise arkadaşımız biliyoruz da. Neyse ya, yine başlangıçın yine aynısı. Evet neyse. Aa, diğerlerinin de annesi getiriyordu ya yolda. Onları beklemeyi unuttuk. Neyse hadi ben gidiyorum. Kızıma da senden öpücük atarsın. Hadi bay bay. Din don, din don. Ay, ay merhabalar, merhabalar. Ay o sizin saçınızdan mı düştü? Ay bugün manikür pedikür yaptırmıştım da saçlarıma. <laughs> Ondan düşmüştü. Kızım da kucağımda geldi en azından. Ay diğer önce hani ben size böyle şey yapıyordum ya. Sizin yardımcınızım ya. Birazcık manikür pedikür olayım benim. Ay ayağımı şey yaptı kızım, dur bir yani. Yani yardım ediyorum ama kızım falan da demiyorum artık. Git arkadaşın yanında bakayım oyna. Oy oy. Ben şunu öpmeden doyamıyorum ya. Ay bakar mısın konuşmasına ya? Bir kere benim kızım olsun. Ay buyurun bir de saçınızı takayım yani. Ay çıkartabilir misiniz saçımdan? Ay diğerleri de annesi bana bıraktılar ya. Onlar geride kalır, onu alayım. Yok ben alırım çocukları. Öğretmenim ama bana arkadaşlarım kötü davrandı. <laughs> Ben yolda gelemedim. Oy oy ne oldu bakayım sana? Gel hadi sen de arkadaşın yanına git. Ben de seni öpmeden doyamıyorum ya. Ben de onu öpmeden doyamıyorum.
Arkadaşlarım yanına gidiyorum ben. Öğretmenim ama ya. Ama ne de kötü davranıyor. Aa, merhaba öğretmenim. Ay, siz beni getirmemiştiniz. Ay, ay bu da geçsin. Ben arkadaşlarımla oynuyorum. Öğretmenim. Ay kızım. Anneciğim, kardeşim nerede? Oynuyor. Kucağımda getirdim onu. Oy, ben de bunun ikisi hani var ya şeye benzetiyorum bunu. Gel şu kucağıma. Şeye benzetiyorum ben de bunu. Diğer ikizine çok benziyor. <laughs> Benim o ikizi. <laughs> Arkadaşlar kanalımıza aşağıdan tuşundan like atıp abone olmayı unutmayın. Size seviyorum. Bye bye. Hadi bakayım kardeşin yanına git bakayım. Hadi bakayım. Öğretmenim ben sütümü de getirdim. Bak sütüm. Oy, sütünü de mi getirdin? Geçin bakayım siz buraya. Ay ben de sütlerini şuraya koyayım yani. Herkesin sütü değil mi daha doğrusu? Öğretmenim o benim sütümdü. Tamam al bakayım, al al. Allah'ım yarabbim, bunlar da ağlamadan durmuyorlar. Evet, o ağzından hiç çıkartmıyor. Benim ama ya. Uf, neyse. Ay sizin saçlarınızda ne vardı? Ben onları çıkartayım bir de. Şöyle. Ay. Bunlar bir toplasın mı? Arkadaşlar bunlar bir toplasın onlar. Biz bunlara bitlerini şey yapmayalım çok. Ay. Ay pardon pardon. Ben oturayım da öyle yapayım. Of ya, kötü olmuş saçlarım da. Eskiden çok güzeldi. Neyse ya, ben çocuklara bakayım. Siz çocuklara bakın ya siz oturun. Evet ben çok oturayım yani. Ayaklarım perişan durumda. Siz çocukları yüzmeye götürür. Şimdi yani 4 ders yüzme yani. Yani 4 saat yüzme olduğu için ben çocukları yüzmeye götüreyim. Kızlar gelin bakayım, sıraya girdiniz mi? Git beni. Uyu uyu uyu. Gel bakayım sen benim arkamdan. Kocaman olacağım, kocaman olacağım. Yiyip yiyip durmayacağım. Hadi gel seni yüzme havuzuna götüreyim ben. Gel bakayım. Bir burunu da artık ağzına alma bakayım. Ah, çıkartayım. Bak ablanı tutar şimdi, tamam mı? O abla tutsun. Tutayım. Bir boyunum, bir boyunum. Ay, yere düştü. Bir boyunum. Gelin bakayım siz de. Siz de gelin bakayım.
Geldi. Heh, çocuklar şimdi bakayım kimlerin üstü yanında. Üstü olanlar giremez bu arada çocuklar. Çünkü üstü olanlar sadece şuraya ayağını sokabilir. Oraya ilkinde çocuk yarışması için var. Öğretmenim ama benim üstüm var. O zaman sen ablanın yanına git otur, tamam mı canım benim? Hadi bakayım ablanın yanına git otur. Öğretmenim benim de üstüm var. Sen de ablanın yanına git otur. Tamam öğretmenim. Ben de böyleyim arkadaşlar. Hadi bakayım çocuklar, ilkinde ne yapıyoruz? Öğretmenim benim ayakkabım var. Tamam onu çıkartayım, ver bakayım. Ah. Şunu da koyalım sana arkadaşın ayakkabılarının yanına koyayım mı arkadaşın ayakkabılarının yanına? Koyun öğretmenim. Tamam koydum. Hadi bakalım. Şimdi ilkinde ne yapıyoruz? Buraya ayaklarımızı sokuyoruz değil mi? Buz gibi öğretmenim bu. Çocuklar ben şimdi oturuyorum. Kolluklarınızı şimdi dağıtacağım sonra. Şunları dağıtayım çünkü havuz çok derin. Tamam hadi ben geçiyorum. Ya arkadaşlar burada da yüzebilirsiniz ama bu yaşı çok soğuk. Arkadaşlar cidden gördüğünüz gibi su var bunda da. Hadi atladım. Aa, arkadaşlar o çok eğlenceli burası ama. Aa, alta battı onlar. Bluk bluk. Ben arkadaşımı satmakla meşgulüm. Bırak. Ben şu arkadaşımı alayım. Burası daha güzelmiş ya. Ben işte güneşleneyim. Ben burada yüzeyim. Anne. Sen de al. Bu şimdi kişi benim kişimin gücüne yetmez. Ezik. Al sen. Şuna yetmediğin kalmadı. Git şuraya. Of. Git şuraya. Git git. Vallahi döküyorsun ama ya. Ben oynayamıyorum. Yapma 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 yapma. Git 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 git. Kafasına vurdu. <gasps> Kafası kanıyor. Ben burada. Ben burada. Kardeşim sanki hiç belli olmuyor şimdi.
İyi misin arkadaşım? Kafan mı kanıyor? Gel şuraya. Aman bu da benim kardeşime yaptı. Boş ver, kanasın. Aa, evet, sen benim kız grubumuzu yaptın. Kanasın seninkisi. Ya da kanamasın. Gel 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 gel. Öğretmenim. Öğretmenim. Çocuklar siz. Evet, çocuklar siz şuraya geçin bakalım. Şöyle. Ay. Kaldınız mı orada? Sen o zaman şuraya geç. Öğretmenim, arkadaşımın kafası. Ne oldu sen, kafana kim yaptı? Öğretmenim, ben arkadaşımın kafasını ıslatırken o da benimkine vurdu vurdu bayıldı beni, sonra da kanattı. Oy oy, tamam, sen birazcık yat şu yatakta ya. Ona ben şimdi kızmazsam. Öğretmenim, arkadaşım yanına kıyayım mı ben? Yok, sen git, ben ona bakarım şimdi. Tamam öğretmenim. Bari ona iğne falan vurayım. İğne en gereklisi. Ver bakayım, iğne vurayım. Kanaması geçti. Ay, ben de bari oturayım şu tarafta. Beni gördüler mi? Çok görmeler arkadaşım, neyse. Sen nasıl arkadaşım kafasını kanatırsın? Anladın mı? Şunu dökerim üstüne. Hangi şeydiniz yok ya? Sen miydin şunu? Yok, sen de sen de. Dökeceğim şimdi şunu. Oh. Öl. Arkadaşımın kafasını kanattı. Şunu da dökeyim şimdi. Arkadaşım. Kardeşim parçalayacaktım. Bunu, şunu şuraya. Öğretmenim, benim kafamı arkadaşım vurdu. Ay tamam Bak öğrenin birazcık götür sen benim yanıma. Onları boş ver, tamam mı? Kim vurdu senin kafanı? Ben onu boğdum diye. Ne? Kimi boğdun, kimi boğdun? Onu boğdum diye. Boğulmamıştır o. Çünkü o havuz şey. Hiç kimse boğulmayacak bir havuz. Anne, anne. Aa, kardeşim ölecek. Çocuğu attım. Kızım, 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 ne yaptı kızım? Boğulmaz dedim, boğulmaz dedim. Cidden boğuldun kızım. Ay, otur kendine. Anneciğim ya. Sen çok korkuttun. Canım kızım benim. Ben seni korkuttum bir şey olacak diye sana. Ay bugün de arkadaşın kafası kırıldı ya. Onun adı neydi kızın adı? Ha, onun adını ben de bilmiyorum ya. Onun adı galiba yok. Neyse ben oturayım kızım, gel yanıma. Ben seni rahatsız etme bakayım, tamam mı? Anneciğim ben de senin bacak yerine geçeyim. Şöyle oturayım ben de ya. Kendim yoruldum ya. Kardeşime bakmaktan. Çok iyi anne. Evet arkadaşlar, videomuzdan bu kadar olsun, sunan ben. Ve arkadaşlar videomuzdan bu kadar olsun. Part 2 için bakın arkadaşlar, Part 2 için kaç abone olmamız gerekiyor biliyor musunuz? 500 abone olalım ben size, yani 500'e gelelim, ben size cidden Part 2'sini cidden yapacağım. 500'e gelmezsem, bakın orada yapmazsam arkadaşlar videomu sadece hiç like atmayacaksınız. Bye bye.